Babaannem iyiyim hadi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Manhunt yapıyoruz. Gel buraya çılgın maymun. Hadi yürü git. Gel buraya gel.
Nerede o? Nerede o? Ben o.
Manhunt yapıyoruz. Öldür şunu. Şunu öldür. Hadi bakalım. Evet, 1-0 arkadaşlar. Arkadaşlar 1-0. Arkadaşlar 2-0. Hadi devam. Arkadaşlar 3-0.
Dur ya, arama başıma.
Arkadaşlar 4-0. Değil, 4-0 değil.
Anne yok yok, olmuyor ya.
Evet arkadaşlar, 7 8. Gel buraya gel. Tamam tamam, yeter diğer. Yeter. Bambu.